Merhabalar, ben Melis Öztürk. Bugün sizlere Hastane Bilgi Yönetim Sistemi dersimiz için vize ödevimi anlatacağım. Ee, öncelikle hocam e, kamera arızalı olduğu için görüntü donuyor. O yüzden şu an elimle tutuyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Ee, ilk önce ben masa üstünde bir ilaç isminde bir dosya oluşturdum. İlaç isminde dosya oluşturduktan sonra Visual, Visual'da yeni bir web site kısmından New File, New, yeni website kısmından bir dosya oluşturdum ve bunu e, bu dosyayı masa üstünde oluşturdum. İlaç dosyası tanımladım. Daha sonra ilaç kısmını oluşturduktan sonra bir app data ekledim. App datayı ekledikten sonra access kısmına geçeceğim. Ama access kısmına geçerken e, access kısmını kaydedeceğim e, buraya. Hemen burada oluşturduğum Access tablomu göstereyim. Access'te bir tane ilaç tablosu oluşturdum ben. Bunu da aynı dosyaya kaydedip ben bunu Visual'da e, açmaya deneyeceğim. İlaç listesi isminde bir tablo oluşturdum. E, dört satırlık e, bir tablo oldu bu. Sıra, ilaç ismi, firma, stok ismi, fiyat ismi gibi e, sütunlarım oluştu. E, daha sonra sıra e, numaralı olduğu için yine sayı e, seçtim. İlaç ismine yazı karakterini seçtim. Firma ismine de yine yazı karakterini seçtim. Stok ismine sayı karakterini seçtim. Fiyatı da para birimini seçtim. Daha sonra buradan kaydete basıp e, çarpıya basıyorum, simge durumuna getirmiyorum çünkü e, hata verebiliyor. Bunu zaten App Data'ya kaydetmiştim. App Data'ya kaydettikten sonra bu Visual'da e, çalışmasını sağlayacağım. Daha sonra App Data kısmına tıklayıp sağa tıklıyorum ve buradan Refresh Folder diyerek benim e, Access'te oluşturduğum ilaç tablosu buraya aktarılıyor. Buraya aktarıldı. Daha sonra ben buradan Server Explorer'dan da kontrol ettim. Bakıyorum, burada ilaç tablosu gözüküyor. Evet. Daha sonra altındaki oluşturduğum işte sütunlar, sıra, ilaç ismi, firma ismi, stok ismi, fiyatlar, e, bunların hepsi burada gözüküyor. Yani burada bir sorun kalmadı. Daha sonra ben buradan yeni, e, website diyorum. Website'dan pardon, yeni bir sayfa açıyorum. Yeni sayfa açtıktan sonra e, burada bir tablom oluştu. Tablonun sağ kısmına gelerek, şuradaki sağ kısma gelerek S Q L Date Search e, tanımladım ben buraya. Daha sonra altında e, benim isimlerim var. İşte e, bir beş satırlık bir e, şey tanımladım. beş satır tanımladım. İlacın sıra numarası, ilacın ismi, üreten firma ismi, stoktaki sayısı, ilacın birim fiyatı. Daha sonra alta geldiğimde bir tane alta geldiğimde bir tane buton tanımladım. Butonda da e, yeni ilaç giriş olarak tanımlayıp yani kullanıcılar için daha kolay olsun diye denedim. Daha sonra e, her zaman bildiğiniz gibi buton kısmına tıklayıp e, kod kısmına geçiyoruz. E, buton bir click. Ben kodlarımı buraya yazacağım. O L E D Connection bağlantı new O L E D Connection. Ben buraya e, bağlantı sağlıyorum. Nasıl sağlıyorum? Access'te oluşturduğum tablonun ismini buraya yapıştırdım. E, daha sonra hata vermemesi için buraya çift slash yaptım. E, bunu buraya yapıştırdım. Daha sonra buraya yeni e, girilecek olan e, işte ilaç listesi, ilaç sırası, yani şu sol tarafta gördüğünüz e, sıra, ilaç adı, firma, stok sayısı, bunları da buraya belirterek yani ben burada e, bunları tanımladım. Daha sonra yeni ilaç girişi dedim. Daha sonra buraya bağlantı close, bağlantı dispose dedikten sonra benim buradaki kodum bitiyor ve ha, unutmadan bir de yukarıda e, data O L E D D B'ye ekledim. Sonra default'a geliyorum. Benim buradaki kodlarım bitti. Default'a geldim. Ee, ben biraz önce çalıştırmıştım. O yüzden burada duruyor. Hemen bunu çarpı yapayım. Daha sonra buradan e, işte arama bu arama şeylerini seçebiliriz. Windows, e, Google Chrome, Internet Explorer. Biz Internet Explorer'ı seçtik. Daha sonra buradan çalıştır diyorum ve karşıma benim biz web sitesi hazırladığımız için bir web sitesi geliyor. Localhost diye. Ee, benim Access üzerinden çizdiğim tablolar, daha sonra yedi satır, yedi satırlık demişim, beş satırlık e, oluşturduğum text box'larım, butonum, label'ım hepsi de burada mevcut. Bu text box'ları ben e, buradaki toolbox'tan ekledim. Label da aynı şekilde. Bunların hepsini oradan ekliyoruz. E, bu Toolbox'la Server Explorer'da e, burada e, hide olarak, yani gizli olarak durabilir. Eğer çıkarsak da buradan e, View kısmından Toolbox'da var. Bunların hepsine ulaşabiliriz. Ödevim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.